Arkadaşlar hepinize merhaba. Az önce Emir'i çıldırttım. Ama nasıl? Az önce hileyim. Bir tane video çektim. O ekran kaydı çekmemiş. Ama Emir'e M24'te 10, 15'e 13 yendim. Emir sonrasındaki VS'lerde de onu yendim. Bak AVM ile Emir'e doğru sıktım. Hemen eğildi. Göğsüne geldi. Emir öldü. Havaya sıkmışsın dedi. Arkadaşlar size onu gösterebilseydim Emir'e istek atıyorum. Bana istek mistek atma dedi. Ben ne yaparım? Kışkırtmak için yaparım. <laughs> Ama harbiden gelin yapalım şunu. Oyunun sesi gelmeyebilir. Ben yaptım onu. Dur hadi. Durun. Bak Emir meşgul. Emir kendini şimdi <laughs> Emir ağladı. Bilmiyorum anne. Bu videonun başlığı da Emir'i iyi bir ağlattım olacak. <laughs> Görüşürüz.